Türk mitolojisinde deniz kızı var mıydı? Susulu nedir?
Merhabalar. Evet, Türk kültüründe deniz kızı gibi varlıklar var. Biz onlara susulu diyoruz ya da susili, susana, susona, su kızı ya da su kız diye adlandırılıyor. Bu kız denizde yaşıyor. Çok güzel bir dişi varlık. Kuyruğu balığınki gibi. Neredeyse tüm dünya mitolojilerinin ortak figürlerinden biri. Çok güzel bir kız görünümünde. Bazı cinsel çağrışımları bulunuyor. Deniz kıyılarındaki kayalıklarda şarkılar söylüyor. Balığınki gibi bir kuyruğu var. Sudan dışarı çıkınca ya ölüyor ya da kuyruğu ayaklara dönüşüyor ve insan oluyor. Macarlar Sellö adını veriyorlar. Sel kökünden bağlantılı olabilir. Susulu veya Susana olarak da adlandırılıyor. Şimdi tabii su, su, sus, su köküyle bağlantılı, susamak fiiliyle ilgili aynı kökten geliyor. Susur ise manda yani su sığırı adıyla anılıyor. Kalın sağlıcakla.